Ya hocam çok ünlü bir güreş hocası dedi ki sadece şöyle patlayıcı kuvvet çalışacaksın. Ya hocam bir olimpiyat hocası var dedi ki işte öğrencilerine hep böyle yaptırıyormuş. Sadece böyle yapıyormuşlar falan filan. Sonra bana soruyorsunuz ama hocam doğru mu söylüyor şimdi? Hangisi en iyi idman şekli? Ben hangisini yapayım? Sporda yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi, tamam mı? Birinin ağzına bakıp yaptıklarına bakıp onun yaptıklarını aynen alıp kopyalayıp kendine uygulamaya çalışmak. Yani işte ondan sonra ya hocam işte Arnold tamam mı böyle idman yapıyormuş. Ya işte sen Ronnie Coleman tamam mı kas yaparken şöyle idman yapıyormuş falan. İyi de sen Arnold mısın? Sen Ronnie Coleman mısın? Ya sen mesela atıyorum şimdi güreşçisindir, tamam mı? Lak luk böyle takedown'lara falan dalıyorsundur. Kilon kondisyonu yerindedir. Gidip sen şimdi kas idmanı yaparsan seni hantallaştırır. Senin ihtiyacın olmayabilir yani. Veya atıyorum senin büyük kondisyon problemin vardır. Her idmanda böyle bir yerinden soluyorsundur, tamam mı? Ya ben gideyim de biraz daha güç idmanı çalışayım dersin. Bir tık belki faydası olabilir güçlendiğin için ama tam olarak ihtiyacın olan şey olmayabilir yani. Soruyorsunuz ya hocam şu idmanı şöyle şöyle yaparmış. Kas yapma idmanı kesin hantallaştırırmış insan falan. Ya değişir işte, anlatabildim mi? Sen mesela çok aşırı cılız bir adamsındır. Kas yaparsın, vücut biraz kaslandıktan sonra hızlanabilebilirsin yani. Şimdi öyle deyince ne garip geldi değil mi? Nasıl ya kas yapınca hızlanacak falan diye. Ama işte öyle atletler oluyor ki aşırı cılız oluyor. Vücut kontrolü çok kötü oluyor. Eklemler düzgün çalışmıyor falan. Bu adam biraz kaslandıktan sonra şöyle bir toparlanıyor, tamam mı? Hakikaten bütün performansı artıyor adamın. Çünkü o adamın özel spesifik bir durumu var işte. O adamın özel bir ihtiyacı var, anlatabildim mi? O yüzden size hocanızın söylemesi, yönlendirmesi lazım. Senin şöyle şöyle ihtiyacın var. Ha bana derseniz ki ya ama hocam benim işte öyle hocam yok veya ben kendi başıma bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. O zaman da şunlara bakacaksın dostum. Senin sporun nedir? Ne ihtiyacı var? Senin kendin olarak yani senin atlet olarak ne ihtiyacın var? Senin eksiklerin neler? Ve son olarak da keyif için yapıyorsan bu sporları en çok da neyden keyif alıyorsun? Bunları şöyle düşünüp bir filtreden geçirip ondan sonra o şekilde kararını vermen lazım. Yoksa şu sporcu şunu şunu yapıyormuş ben de gideyim aynısını yapayım dersen vallahi büyük ihtimalle hüsran yaşama şansın var dostum, öyle diyeyim ben sana. Siz ne düşünüyorsunuz olsalar ve ne şekilde idman yapıyorsunuz bana yorumlarda belirtin.